Azerbaycan'da Karabağ Zaferi'nin ardından yeni bir proje daha hayata geçiyor. Fuzuli Uluslararası Havalimanı'nda çalışmalar tamamlandı. T R T ekibi de havalimanının son durumunu görüntüledi. İzleyelim.
Dünya e, praktikasında, dünya tarixində bu qısa müddət ərzində minalanmış ərazidə beynəlxalq hava limanları tikilməmişdir.
on dört Ocak'ta Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından temeli atıldı. yirmi dört saat vardiyalı çalışmayla sekiz ay gibi kısa bir sürede tamamlandı. Fuzuli Uluslararası Havalimanı'nda çalışmalarda sona gelindi.
Eylül ayı başında ilk test uçuşlarına başlandı. Türk ve Azerbaycanlı firmaların, müteahhitlik firmalarının ortak bir yapıtı aslında Uluslararası Füzuli Havalimanı.
yüz yirmi dört hektar araziye yapılan havalimanında altmış bin metrekare apron alanı bulunuyor. Günde beş bin yolcu ağırlama kapasitesi bulunan havalimanı yüz elli araçlık otoparka sahip. Fuzuli Havalimanı'nda otomatik sistemlerle donatılmış, uluslararası sivil havacılık ve taşımacılık standartlarına uygun hava trafik kontrol kulesi de yer alıyor. Hizmete girmesiyle başta Şuşa olmak üzere bölgedeki diğer şehirlere ulaşım kolaylaşacak. Bölgenin normalleşmesi için büyük bir ihtiyacı karşılayacak. Fuzuli Uluslararası Havalimanı yirmi altı Ekim'de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılımıyla düzenlenecek törenle hizmete açılacak.